Herkese merhaba arkadaşlar. Çok mutluyum. Nedenini açıklıyorum. Ve karşınızda Feastables. Evet. Ben görünce şok oldum. Çok pahalıydı. Ama gene de <laughs> zorla aldırdım. Yiyoruz. Yani bu kadar. Bunu çok büyük umutlarla aldım. İnşallah iyidir. İnşallah. Bir parçası baba baba. Baba bir, bir, bir parçası şöyle bir şey. Yiyoruz. Oha. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Ben bir parça daha yiyeceğim valla. Bayağı iyi. İşlem onaylandı. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.